Merhaba arkadaşlar. Gün içerisinde yine bugünkü sert düşüşle birlikte yalan bir haberle geri çekilmelerin e, ne durumda olduğuna bir göz atmak için kısa ve hızlı bir hisselerin değerlendirmesine bakalım. Şimdi e, dünkü videomuzda zaten üç aşağı beş yukarı e, analizlerimizde bahsetmiştik. Günlük periyotta E M A yirmi bir seviyesi on altı on sekiz on altı on dokuz seviyelerindeydi. Dün bu bölgede yatay destek kırılırsa Aselsan için aşağı doğru sert bir düzeltme ve E M A ortalamalarına geri çekilmelerin e, mümkün olacağını ifade etmiştik. Teknik olarak arkadaşlar böyle bir düşüş e, içerisindeki E M A ortalamalarının birbirine girdikten sonra yukarı yönlü ivmelenmesinde e, sıralı dizilime geçmek için tekrardan illaki bir onay bölgesine geri geldiğini genelde görüyoruz. Bu noktada Aselsan bu bölgedeki E M A iki yüz otuz üç seviyesini hızlı şekilde kırdıktan sonra seri bir çıkış yakaladı. Fakat e, E M A ortalamaları yatayda kalıp hızlıca yukarı gidip eşlik edemediği için ne yaptı? Bu sefer fiyatı kendisine doğru çağırarak bir onay alma eğilimi içerisine girdi ki burada teknik olarak zaten R S I'da bir ikili tepe görüntüsünü e, ve uyumsuzluğu biz daha önceki grafiklerimizde de söylemiştik. E, tabii bu süreçte insanlar trend e, kırılımlarına dikkat etmediği için biz hep ifade ediyoruz. Yakın trendi takip edin. Sağına geçişlerde düzeltme emareleri gelmeye başlar diye. Bu noktada yine e, geri çekilme sonucu on beş yetmiş iki bandından e, teyit alıp hızlıca kendini yukarı çekerek tekrar e, başladığı yere gö-, dönme eğiliminde olan bir e, Aselsan'ın yapısını görüyoruz. Teknik olarak bahsettiğimiz bu realizasyon bölgesinde kalabilirse, yani on altı on dokuz üzerindeki kapanışlarda hisse fiyatlaması tekrar e, güç kazanmaya çalışacaktır. E, fakat aşağı doğru atılan iğne ve hacimsel gücü e, çok küçük de sayılmaz. E, bu noktada aşağı salıp geriden tekrar fiyatlanma, toparlama, e, çalışmaları yapmaya çalışabilir. Saatlik periyotta baktığımızda E M A iki yüz otuz üç seviyesinin üzerinde kalma eğiliminde olduğunu görebiliyoruz. Teknik olarak bu bölgede gelen hacimli yukarı yönlü, e, alış mumu hisseyi bir noktada toparlamış. Bu bölgeden sonra şu anda önünde çok, e, saatlik periyotta dirençler var. E, bu dirençleri güçlü şekilde kırıp yukarı atabilirse kuvvet kazanma şansı olabilir. E, yine dediğimiz gibi on altı kırk yediye kadar, e, hisse fiyatlamasında, e, sıkıntılar olabilir. Yani ileri geri hareketlere, e, dikkat etmekte fayda var. on altı kırk yedi üzerinde hisse fiyatlaması rahatlar. Tüm E M A desteklerini saatlik periyotta altına aldığı için, e, yoluna bakar diye ifade edebiliriz. Kısaca bir Eciliç'e bakalım. Gördüğünüz gibi E M A iki yüz otuz üç altına sarkan bir saatlik periyotta fiyatlama söz konusu. Tekrar yukarı toplama için yeterli bir güç yakalayamamış görüntüsü hakim. E, bu noktada yine, e, beş doksan üzerinde bugünü kapatabilirse eğer, e, pozitif bir, e, hareket eğilimi içerisine girebilir teknik olarak. Günlük periyotta baktığımızda hisse fiyatlaması aslında yukarı yönlü E M A iki yüz otuz üçe doğru gitme, e, çabası içerisindeydi yavaş yavaş da olsa.
Bu noktada gelen satış baskısıyla birlikte tekrar geri çekilme eğilimiyle birlikte neredeyse destek seviyesine kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu bölgede tekrar fiyatı e, toparlayıp günlükte beş doksan üzerine atma eğilimi içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. Hemen BİMAŞ hissesine geliyoruz. Evet, BİMAŞ hissesi cezaya rağmen bu bölgede direnç oluşturdu ve kendisini E M A yirmi bir altmış iki doksan seviyesinin üstünde tutmayı başarıyor. Bugün yaptığı iğne ile birlikte E M A on üç seviyesine kadar salsa da hızlıca kendisini yukarı toparladı. E, bu bölgede sanırsam fiyatsal anlamda altmış iki seksen ve altmış beş altmış direnci arasında bir realize bölgesi oluşturarak bir yatay yapacak. E, teknik olarak hani görüntüde şöyle bir hareket mi e, yapar? E, hani bir burada W'ye mi çalışacak yoksa e, ikili dip oluşturacak mı burada? Net bir şekilde ifade etmeye e, tabii şu an piyasanın durumuyla alakalı net bir şey söylemek zor ama görüntü bu şekilde bir W şekli çizebilir veya e, bu bölgedeki şöyle bir e, hareketle şöyle bir hareket mi yapıyor görüntüsü de var. E, bu da mümkün olabilir teknik olarak. Evet arkadaşlar, e, başka ne ifade edebiliriz diye baktığımızda e, hemen diğer bir hisseye, Enerjisa'ya bakalım hızlı hızlı. Yine bu da daha önce belirttiğimiz on bir elli bir yatay seviyesinin altına sarkarak günlükte E M A yirmi birlere bakın, hep sorguladı hisse fiyatlamaları. Bunlar önemli kriterler arkadaşlar. Baktığınızda saatlikte de geri çekilmelerde yine E M A iki yüz otuz üçe doğru aşırı bir hızlı düşüşler, iğneler söz konusu. Teknik olarak bu düşüş periyodunda bir on bir on altı seviyesi görme ihtimali söz konusu olabilir. E, yukarıda e, aynı şekilde E M A yirmi birin üzerinde kalma eğilimi göstermesi şimdilik hisse için güçlü bir duruş sergilese de e, hacimlerin e, satış yönünde olduğunu unutmamakta fayda var. Bu da teknik olarak yine E M A ortalamalarına bir geri çekilme. Şu bölgedeki kırılımı e, hızlı yapıp yukarı alınca E M A ortalamaları aşağıda yatayda kaldı. Eşlik edemediği için de e, fiyatı aşağıya çağırdı. E, bu konuya böyle bakmakta fayda var. Ereğli hissesinde e, teknik olarak bizim belirttiğimiz rakamların üzerine çıkamadı. Hafta sonu yapmış olduğumuz yirmi on dört, e, on dokuz otuz dokuz, on sekiz altmış sekiz, bakın bu seviyeleri hafta sonu videosunda çalışmıştık. E, E M A yirmi bir seviyesinin önemli olduğunu ifade etmiştik zaten. Bu bölgede de bugün yine E M A yirmi bir altına bir sarkma söz konusu oldu. Saatlik periyotta geldiği noktaya baktığımızda ise E M A iki yüz otuz üç seviyesini bizim sistemimize e, mis gibi çalıştığını ve teknik açıdan bu bölgede tekrar tepki alanı oluşturarak E M A iki yüz otuz üçten sonra güzel bir al sinyali de oluşturduğunu ve günlük e, e, saatlik periyotta yukarı yönlü tekrar E M A ortalamalarını test etmeye doğru gitmeye çalıştığını ifade edebiliriz. Evet, başka hemen birkaç hisse daha bakmak istiyorum. Neye bakalım? Koza bakalım. Koza hissesi de arkadaşlar saat periyotta E M A iki yüz otuz üç altında işlem görmesi pek hoş olmamış. Trend desteğinin altına kadar çekilmiş. E, bu bölgede kendisine bir düşen kanal e, çalışması mı yapacak diye insanın aklından geçmiyor değil. Bu konuya dikkat etmekte fayda var diye düşünebiliriz. Şöyle aşağıya doğru bir kanal çalışması mı üretecek? E, yani aşağı doğru derin bir e, iğne oldu bu. Şurada kalabilseydi daha güzel olurdu. Riskli bölgede hızlı bir e, yukarı tepki verdi ama e, tepkinin boyutu E M A iki yüz otuz üçün üstüne atmaya şu an için yetmedi. Zira çok fazla saldı. Yani şu bulunduğu bölgeden saatlik periyotta on beş doksan dokuzdan saldığı yer on beş liraya kadar hemen hemen e, indiği için teknik olarak nereye inmiş? on beş on üç seviyesine kadar düştüğü için Koza'da e, sert bir geri çekilmeyle birlikte toparlanma emaresinin e, biraz daha zor olduğunu görüyoruz. Yine e, aynı şekilde Kozal hissesinde de E M A iki yüz otuz üçün altında sarkma söz konusu olmuş ama hızlıca bir toparlanma gerçekleştirmiş. E, dün akşamki e, bahislerde zaten e, bahsettiğimiz konulardan biriydi. yüz bir nokta sekizin önemli bir destek noktası olduğunu ifade etmiştik hisse fiyatlaması için. Bunun altında kapanış yapmamalı ve üstünde tutulmalı diye e, bahsettiğimiz e, bölgede şu an için durma eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. E, yüz bir nokta dokuz hala e, güçlü seviyede. Fakat şu E M A ortalamalarının artık e, tamamen üstünde kalıcı bir fiyatlama olması gerektiğini düşünüyorum. Yukarıda yüz beş nokta yedinin üzerinde e, birkaç günlük kapanışlar ve şu kırmızı trend hattının üzerinde kapanışlar alması gerektiğini ifade edebiliriz teknik olarak. Yine bir trend kırılımı söz konusu olan Kardemir D hissesinde. Bunda da yedi yirmi dokuz bölgesinin önemli yatay destek olduğunu ifade etmiştik dün. Bunun altında kırılım gerçekleştirerek aşağı doğru hızlı bir iğne attı bugünkü hızlı satışta. Şu an için Wave Trend ve R S I'nin güçlü sattı olduğunu görüyoruz günlük periyotta. Yine saatlik periyotta baktığımızda E M A ortalamalarından E M A iki yüz otuz üçün altına kadar sarkıp yukarı yönlü bir tepki vermiş durumda. Teknik olarak yukarı yönlü e, saatlikte tepki vermeye çalışıyor. Fakat osilatörler şu anda al sinyali üretmemiş durumda. E, Birçok hissede de bu konu aynı şekilde devam etmekte arkadaşlar. Petkim hissesine geçelim hızlıca. Saatlik periyotta bakın o da aynı şekilde E M A iki yüz otuz üç üstüne atmaya çalışan bir tepki göstermiş. Şu an için e, hisseler bugünü e, toparlanmayla geçirmeye çalışacak. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor hisselerde. Çünkü e, hacimli bir satışlarla karşılaşınca yukarı yönlü toparlama süreci e, bir saat içerisinde tekrar geri toplaması e, oldukça zor süreçler bunlar arkadaşlar. Teknik olarak. E, Petkim hissesinde günlük periyotta baktığımızda E M A yirmi bir seviyelerinde bir fiyatlama söz konusu. Bu bölgede tutunmaya çalışan hisse fiyatlamasında e, aşağıda E M A seksen dokuza kadar on altı on ikiye kadar mavi trend desteğine kadar bir iğne atılmış. Buradan geri toparlaması şimdilik güzel olsa da e, günlük periyotta R S I kendi ortalamasını aşağı yönlü kesmiş ve trend satta günlük kapanışın beş günlük ortalama altı kırk beş üzerinde olması gerektiğini ifade edebiliriz teknik olarak. Sabancı Holding hissesi hiç bugünkü düşüşle alakası olmayan, sanki başka bir borsada işlem gören hisseymiş gibi E, hareketine devam etti. Yani günlük periyotta e, tam tersine e, artıda devam eden bir görüntü sergiliyor. Bir ara bir beş günlük ortalamanın altına sarkması söz konusu olsa da e, kendi yolunda ilerlemeye çalışıyor. Fakat teknik olarak baktığımızda bu bölgede e, trend kanalı üzerindeki e, bu bölgeyi kırdıktan sonra bir onay çalışması yapıyor görüntüsüyle birlikte. E, teknik olarak bu bölgede oluşturduğu e, seviyede e, tutunmaya çalışıyor. Eğer aşağı düzeltme eğilimi içerisine girerse teknik olarak e, haftalık pivot değeri on seksen dokuz seviyesine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu bölgede on bir otuz beş üzerinde kaldığı sürece on bir elli sekiz seviyesini test etmeye çalışabilir. Ee, başka ne diyebiliriz? Evet, şimdilik yani görüntü bu şekilde. Ee, klasik Sasa hissemize gelelim. Sasa hissesi bahsettiğimiz e, üçgen içerisinden zaten kırmıştı. Pivot değerini e, test edeceğini ifade etmiştik. Buradan aşağı yirmi sekiz seksen altıya kadar hızlı bir e, iniş gerçekleştirdi. Bu bölgeden sonra tekrar toparlayıp e, yukarı yönlü ilk etapta özellikle yani bu hafta için söylemek gerekirse otuz on iki üzerinde e, kapanış yapması gerekiyor. Bugün gün içerisinde burayı kapatabileceğini ben çok fazla düşünmüyorum ama yine de belli olmaz. Rakamsal olarak yirmi dokuz yetmiş altılarda olduğu için çok da uzak bir nokta değil. Hele Sasa için hiç değil. E, teknik olarak yukarı yönlü hareketin devamında e, beyaz bölgeyi ve e, üstteki yatay kırmızıyı geçip e, yukarı doğru ivmelenme söz konusu olacak mı hep birlikte göreceğiz. Teknik olarak e, ana trend e, şu bölgelerde bir trend çizgisi olarak e, eşlik edebilir. Şu bölgeye iğne atmaya mı denedi? Bizim bahsettiğimiz şu bölgedeki topu çizgisine doğru bir e, sağlam iniş gerçekleştirdik ama oraya değmedi. E, Allah'tan değmedi diyelim yani. Şişe hissesine geçiyorum. Teknik olarak yine şişe hissesinde hızlı bir e, değerlendirme yapalım. E, bir ikili tepe görüntüsü hakim şu an için. Yukarıda sekiz seksen bir direnci geçilemedi. E, haftalık R bir seviyesinden aşağı doğru hızlı bir iğneyle kaçış ve sekiz elliye kadar geri çekilme. Buradan tepkisel alanı yukarı yönlü çevirme e, gücü bulmaya çalışıyor diyelim. Şu an için teknik baktığımızda M ortalamaların üzerinde saatlik periyotta kendini e, toparlamaya çalışıyor. Bugünü ucuz atlatanlardan diyebiliriz. Kanal içerisinde e, teknik olarak yukarı yönlü hareketini devam ettirebilirse üst banda doğru gitme eğilimi içerisinde olacaktır ama e, dediğimiz gibi geri çekilmelerde E M A yirmi bir seviyesinin günlük periyotta e, takip edilmesi gerektiğini ifade edebilirim. Şok Market'e de bakalım. Şok Market arkadaşlar aslında uzun vadede e, bir düşen kırılımı yapmıştı. Daha sonra haber akışıyla birlikte e, tam kırılım bölgesinde tekrar sata geçti. Bugün yine Bu hattı zorlayıp E M A yirmi bir üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer E M A yirmi bir üzerinde kalıp yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilirse klasik olarak bizim E M A ortalamalarımızı test etme yönünde hareket edeceğini e, düşünüyorum teknik olarak. Türk Hava Yolları hissesine baktığımızda e, bugün o da e, nasibini alıp sert bir geri çekilme yaşadı. Daha önce bizim paylaştığımız seviyelere e, göre hareket eden hisse fiyatlamasında şu bölgede oluşturduğumuz seviye kaçmış arkadaşlar? Şurada bir iğne var. Tam oraya on dört doksan ikiye iğne atıp e, şu bölgede bakın destek bulmuş. Oradan yukarı hareketlerine devam etmiş. Saatlik periyotta orası nereye denk gelmiş diye bakmak istiyorum. Rakamsal olarak E M A elli beşin altına bir sarkma söz konusu olmuş. Bu bölgede tekrar yukarı yönlü bir ivme e, yakalamaya çalışıyor. Osilatörler bu tepkiye rağmen hala al konumuna geçemedi teknik olarak. Çünkü satış saatlik periyotta çok hızlı ve güçlüydü. Bu bölgeyi e, aşamadı maalesef. E, bu bölgede Tofaş bir düşen kanal e, oluşturduğunu görüyoruz teknik olarak. Bugün E M A iki yüz otuz üç altına inerek yeni bir düşük dip yaptı ve buradan tekrar tepkisini e, koyarak e, saatlik periyotta E M A yirmi bire doğru gitme çabası içerisinde. Yukarıda e, elli yedi elli seviyeleri en üst E M A ortalaması olarak görüntü veriyor. E, yine günlük periyotta baktığımızda E M A yirmi bir altına bir sarkma söz konusu. Günü elli beş altmış üzerinde kapatıp kapatamayacağı önemli olacaktır teknik olarak. E, yukarı bölgede elli yedi otuz beş altındaki kapanışlar hisse fiyatlamasını negatif etkileyecek e, hareketlere sebep olabilir teknik olarak. E, bu bölgede yine yeni bir kırılım söz konusu olursa e, özellikle şu bölgede e, ana trend e, desteği var arkadaşlar, sarı çizgi. Bunun kırılımı söz konusu olursa e, hisse fiyatlamasında geri çekilme satışları E M A elli beş seviyesinde bulunan elli liralara kadar gerçekleşebileceği gibi e, yine bu bölgede bulunan elli bir kırk iki seviyesindeki e, S üç desteği ve elli beş seviyesi S iki desteği olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda elli altı doksan üç e, seviyesinin üzerinde iğne atmasına rağmen e, kalıcı olamadı şu an teknik olarak. Haftalık pivotun altında işlem görmesi e, satış baskısını arttırır nitelikte olacaktır e, diye ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, e, çok da videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şimdilik gün içi e, kaydımız bu kadar olsun. Herkese bol kazançlı günler dilerim. Umarım çok hızlı şekilde e, tekrar toparlayarak e, karlarınızı geri alırsınız. Kolay gelsin.